Golden Sonra programından herkese iyi günler, iyi haftalar. Bu haftadan itibaren biraz daha fazla takım kaptanlığı veya takım yetkilisini konuk almak istiyoruz. O yüzden can, yaptığımız canlı yayınlarda çok müsait olamıyorlar ve bizimle birlikte olamıyorlar. O yüzden biraz daha fazla e, onları da işin içine dahil etmek adına biraz canlı telefon bağlantıları gerçekleştireceğiz. İlk bağlantımızı Ümraniye birinci Lig'den yapacağız. birinci Lig'de bu hafta çok önemli bir mücadele vardı. Los Galacticos Vefa F C maçı vardı. İki takım uzun süredir birçok maçta karşı karşıya gelmişti Golden League'de, Ümraniye birinci Lig'de ve bu sezon e, önemli bir maçta yine karşı karşıya geldiler. Maçta galip gelen taraf Vefa F C oldu ve uzun süren galibiyet serisine, Los Galacticos'un galibiyet serisine de son vermiş oldu. Şimdi Vefa F C Başkanı Kadir Şahin'e bağlanacağız. Maçla ilgili görüşlerini alacağız.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Vefa F C Başkanı Kadir Şahin telefonun diğer ucunda. Kadir abi selamlar, nasılsın?
Teşekkür ederim Ersin Hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Geçen hafta canlı yayında beraberdik. Los Galacticos Vefa mücadelesi öncesi bir sohbet gerçekleştirmiştik. Pazar günü de bu muhteşem mücadele oynandı ve sahadan galip ayrılan taraf Vefa F C oldu. Uzun süren bir galibiyet serisi vardı Los Galacticos'un. Ee, senden önce ben e, Los Galacticos'un galibiyet serisine şöyle bir göz attığımda e, on iki maç üst üste galip e, ayrılmış Los Galacticos sahadan ve e, ilk mağlubiyeti tabii e, bundan önceki mağlubiyet sizden almamış. Galacticos iki bin on beşe iki bir yenilmiş. Anadolu Yıldızları'na iki bir yenilmiş ve ondan önce size de üç iki yenilmiş. Yani üst üste mağlubiyetlerden sonra peş peşe on iki galibiyet almış Ümraniye birinci Lig'de Los Galacticos on iki galibiyetin ardından Vefa F C'ye bu hafta altı üç mağlup oldu ve galibiyet serisi sona erdi. Ee, hem galibiyet serisinin sona ermesi hem de bu maçla ilgili görüşlerini rica ederim abi.
Yani öncelikle <clears throat> e, Koral Başkan'ın yani diğer ligleri de katarak vermiş olduğu rakam e, otuz üç maçtı. Yani otuz dördüncü maçına çıkıyordu. Tabii Ligi Ümraniye'de on iki maçtır kaybetmeyen bir takımla oynadık. E, ben geçen hafta da söyledim. Ben kazanacağımızdan e, emin olarak konuştum. Yani yüzde altmış beşe yüzde otuz beş gibi bir oran da verdim. E, takıma güveniyordum çünkü. E, yani maça gelince maça çok iyi başladık. İlk yarıda zaten dört sıfır öne geçtik. İlk yarıda öyle sonuçlandı.
Los Galacticos'un eksikleri vardı ama çıkmış olduğu kadro gol yememe amaçlı bir kadroyla çıkmıştı. E, dolayısıyla dolayısıyla e, biz de zaten önde basarak başladık e, ve ilk yarıda skor üstünlüğünü aldık. Yani ilk yarıda diyebilirim ki e, herhalde Los Galacticos'un yani kaleye kaleyi tutan şutu yok diye düşünüyorum. Pozisyonu da yok diye düşünüyorum.
Evet.
E, rahat bir ilk yarı geçirdik. Skoru aldık. İkinci yarı zaten onlar e, Los Galacticos işte Can Pınarbaşı'nı alarak biraz daha ofansa ağırlık verdiler ve oyunu biraz daha dengelediler. Önde basmaya başladılar. E, tabii e, yani Los Galacticos'a karşı dört sıfır önde de olsan yine de her zaman bir e, sahada bir tehdit arz eder. E, dört ikiden sonra da e, beş iki yaparak daha sonra işte beş iki altı iki skorunu alarak e, rahatlattık takımı. E, güzel bir galibiyet aldık. Yani oyuncu arkadaşlar gerçekten çok hazırdılar.
Evet.
Bunu e, sahada da zaten izleyenler de görmüştür. İyi hazırlanmıştık. İyi hazırlanmıştık.
Evet, doğru. Bir, birkaç sorum daha olacak. Şimdi bireysel olarak biraz bakarsak oyuncular üzerinde. Şimdi Los Galacticos e, kalede, kalede Oğuzhan Kalemci ile başladı ve Oğuzhan'dan yine beklenmeyen birkaç hatayla başladı aslında maça Oğuzhan. Ee, onun dışında sizin takımda Vefa F C'de Erdi Ayaz çok bambaşka bir motivasyonla sahadaydı. Yani uzun zamandır özellikle geçen sene ikinci ligde İstanbul Teknik'te bu kadar üst düzey bir performans ortaya koymamıştı. Çok üst düzey bir performans ortaya koydu. Onunla birlikte Ömer Ateş, Kubilay Düzgün, e, defans hattında Sefa Can Mimaroğlu'nun da onlara eşlik etmesiyle birlikte e, yani muazzam bir oyun ortaya konuldu. Sefa'nın attığı gol de yine haftanın en güzel gollerinden biri oldu. E, biraz oyuncular üzerinden, oyuncuların performansları üzerinden konuşursak nasıl buldun oyuncularını bireysel olarak?
E, bireysel olarak öncelikle sahada oynayan kalecimizden e, en uçtaki Erdi'ye kadar e, hatasız oynadıklarını söyleyebilirim.
Hı hı.
Gerçekten dediğim gibi iyi motive olmuşlardı. E, iyi konsantrasyonla e, maç başından sonuna kadar mücadele ederek e, iyi bir oyun ortaya koydular. Bireysel olarak baktığımız zaman Erdi Ayaz e, gerçekten e, son dönemlerin en etkili oyunlarından birini oynadı. E, Erdi Ayaz zor maçları sever.
Evet.
Biraz da ortada böyle şey olduğu zaman e, iddia demeyeyim de rekabet, rekabetin yüksek olduğu maçlarda, büyük maçlarda iyi oynar. Kafa olarak iyi hazırlanmıştı. E, gerçekten çok etkiliydi. Yani bu kadar mücadele ettiği, e, hem ofansif hem defansif anlamda mücadele ettiği maç sayısı azdır.
E, kendisini tebrik ediyorum. Gerçekten e, çok etkiliydi.
Evet.
E, bunun, bunun dışında Ömer Ateş'in zaten her zaman bir standartı vardır. Yine o standardı, standardın e, biraz daha üzerine çıkarak oynadı. E, Kubilay yani ben çok e, genç ama gerçekten çok yetenekli.
Evet.
Topla topla e, sprint anlamında çok iyi, top koruması çok iyi, terse dönüşleri çok iyi. Gerçekten ben Kubilay'ı çok beğeniyorum. E, genç yaşına rağmen e, çok olgun bir oyun oynuyor. E, Burak Burak Karabulut da gerçekten orta sahada işte Ömer Ateş, Erdi Ayaz ve Kubilay'dan sekebilecek, arkaya sarkabilecek topları toplamak için zaten e, daha önce tam konuştuğumuz gibi e, o bölgede iyi kesicilik yaptı. Defans hattında da Halil ve Sefa hem ofansa destek verdiler hem de maç boyunca iyi bir konsantreyle oynadılar. Halil dördüncü golü attı. Sefa altıncı gol. E, Halil ve Sefa da skora katkı yaparak, yani takımın en geride oynamalarına rağmen skora katkı yaparak e, ne kadar istekli olduklarını göstermiş oldular. E, kalecimize gelince de e, Yusuf e, yirmi iki yaşında ve daha önce de handbol kaleciliği yapmış bir arkadaşımız.
Evet.
O yüzden ayaklarını da iyi kullanıyor. Farkındaysanız yani topla çıkış anlamında değil de müdahale anlamında, <clears throat> top karşılama anlamında ayaklarını da iyi kullanıyor.
E, evet.
Atletik. Ee, o da bize ayrı bir e, güven vermeye başladı. Kaleci, yani kalemiz biraz daha güven vermeye başladı.
Evet, Vefa F C bu maçla birlikte artık yavaş yavaş ritmini bulmaya başlı, başladı veya başlayacak diyebiliriz aslında sizin adınıza. Ee, güzel bir galibiyet oldu. Los Galacticos'un galibiyet serisini de bitirmiş olmak aynı zamanda e, sizin açınızdan da keyifli bir e, sonuç olmuş olduğunu düşünüyorum. E, istersen bu haftanın maçı ile ilgili de bir görüş rica edeyim. E, bu hafta rakibiniz Borussia Dalton. E, onlarla ilgili nasıl bir planınız var? E, onları izleme fırsatınız oldu mu? Onlar da bu hafta rakiplerini mağlup ettiler. E, Borussia Dalton karşısında nasıl bir Vefa F C'yi bulacağız?
Yani Borussia Dortmund takımı her zaman sahada oyunu kopartmadığı sürece maç içinde kalan, e, mücadele gücü yüksek, e, hırslı, istekli bir takım. Ben geçen programda da bunu söylemiştim. Barbaros ve Baran'ın performansı Borussia Dortmund'un performansını direkt etkiliyor. Ee, birkaç eksikleri vardı. Ee, bu hafta onu da toparlamışlar. Hem Baran gol atmış hem Barbaros gol atmış. Maçı izleyemedim ama takip ettiğim kadarıyla.
Baran, Baran sol, sol çaprazdan sol ayakla bir gol attı. Yani çok enteresan. E, yani Borussia Dalton'un stoperi sol çaprazdan sol ayakla Ömer Burak Arıvari bir gol attı.
Evet.
Biz de şaşırdık yani. Gayet de yetenekli bir futbol ortaya koydu aslında ileride.
Evet. Yani dediğim gibi e, Borussia Dalton her zaman e, tehlikeli bir takımdır. Mücadele gücü yüksek bir takımdır. E, yine zor bir maç olacaktır. Tabii bu hafta e, yani muhtemelen biraz daha rotasyonlu çıkacağız. E, diğer arkadaşlarımız da var. Yani iyi arkadaşlarımız işte bu hafta biz Oğuzhan'a forma veremedik. Oğuzhan bir hafta önce beş tane gol atmış.
Evet.
İşte e, çarşamba maçlarında Arda çok iyi performans sergiliyor. Ona forma veremedik. Yine Emre Özyavaş var. Kalede Mücahit. Yani bunları da oynatamadık. Ee, Mustafa Ateş var. Yine Ömer Ateş'in kardeşi.
Hı hı.
O da yeni evlenmişti.
Hı hı.
Yani bu arkadaşlardan da biraz katılım e, anlamında destekleri var. Bu hafta e, onlara da forma verme <clears throat> niyetindeyiz. Ama yani oyun anlamında e, kesinlikle yine Vefa F C <clears throat> e, bir oyun tarzıyla farklı kişiler de olsa aynı oyun tarzıyla sahada mücadelesini gösterecektir. Yani kazanmak için sahada olacağız her zamanki gibi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Geçen hafta canlı yayında konuğumuzdu Vefa F C Başkanı Kadir Şahin. Bu hafta da çok önemli bir mücadele sonrası kendisiyle canlı telefon bağlantısı yaptık. Görüşlerini aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Hocam görüşmek üzere. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Evet, Vefa F C'den e, Los Galacticos maçı ve önümüzdeki hafta oynanacak Borussia Dalton maçı ile ilgili görüşlerini aldık Kadir Şahin'den. Şimdi bir başka takım e, yetkilimize, bir takım kaptanına bağlanacağız. E, Göztepe ikinci Lig'de mücadele eden Rotasızlar F K takımı oyuncusu ve kaptanlarından Mahir Genç'i arayacağız. Onunla biraz sohbet edeceğiz. Bakalım Göztepe ikinci Lig'de neler oluyor? Bu sezonki E, hedefleri neler, nasıl bir performans ortaya koyuyorlar? Bunları Mahir Genç'ten dinleyeceğiz.
Alo.
Mahir merhabalar.
Merhaba hocam.
E, Rotasızlar F K takım kaptanlarından Mahir Genç telefonun diğer ucunda. Mahir nasılsın?
Teşekkür ederim Ersin hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Kaptanlarından değil de İsmail kaptanımız.
Tamam.
Abimiz de Gökhan abimiz var.
<laughs> Oyuncularından o, oyuncularından diyelim o zaman.
İsmail sadece şu an.
Ne diyelim? <laughs>
Aynen aynen o daha güzel oldu.
Evet, e, bu sezon sürgünde bir mücadele gerçekleştiriyor <laughs> Rotasızlar F K takımı. Sezon başında öyle bir espri de geçmişti Mahir'le aramızda. O da sürgünde, ben de sürgünde miydi?
Ama yalnız değiliz hocam, beraberiz.
Tabii beraberiz yine.
Sen de bizi yalnız bırakmadın. Hep beraber
Aynen Hep beraber sürgündeyiz diyelim ama tabii ki işin e, esprili kısmı bu. Göz, Göztepe Ligi bu sezon e, Golden League'le beraber e, bir yola çıktı ve gerçekten güzel bir lig oluyor şu an orada.
Şakası.
E, siz de orada ikinci ligde mücadele ediyorsunuz ve şu ana kadar firesiz devam ediyorsunuz. Doğru mu? Hemen bakıyorum puan durumuna.
Doğru.
Evet, lidersiniz.
Doğrudur hocam.
Yani üç maçta otuz gol atmışsınız, yedi gol yemişsiniz. dokuz puanda Blue Devils takımıyla birlikte liderlik koltuğunu paylaşıyorsunuz. Öncelikle ilk üç haftada nasıl geçti?
Aynen.
Biraz onlardan bahsedebilir misin? E, Rotasızlar F K adına Göztepe ikinci ligde ilk üç hafta nasıl geçti?
Ee, öncelikle Göztepe ikinci ligde ilk üç hafta bizim için iyi geçti. Ee, iyi maçlar çıkarttık. Ee, iyi sonuçlar elde ettik. Bu oluşumda bize destek olan e, Gökhan abimize, Haşim Başkanımıza, Ömer abimize, Yol abiye hepsine teşekkür ederim Rotasızlar takımına. Ee, Rotasızlar e, bir ya da iki diye ayrılmadı. Rotasızlar her yerde rotasızlar. Hiçbir şekilde ayrılmadık. Sadece e, iki ligde oynamaya karar verdik. En azından önümüzdeki senelerde Final Four'larda iki rotasız birbirine karşılaşsın diye böyle bir hedefimiz var.
Evet.
E, ligde çok güzel gidiyor şu ana kadar. E, istediğimiz sonuçları aldık. Biz sadece bu haftaki maçta bir bayağı zorlandık.
Hı hı.
Hiç beklemediğimiz anda bir anda böyle çok farklı bir geriye düştük. dört bir. Hiç beklemiyorduk açık ve net söyleyeyim.
Evet.
Ee, hani biraz rehavete kapılmıştık maçta.
Çünkü çünkü Ma- Mahir şöyle baktığımda ilk hafta rakibiniz Kozyatağı F K'yı dokuz iki mağlup ettiniz.
Sonra
İkinci hafta Polefin'i dokuz sıfır mağlup ettiniz. Üçüncü haftaya gelince de artık hani iyice bir rahatlama, bir gevşeme oldu sanki takımda, değil mi?
aynen.
Ee, Ataşehir F K karşısında dört bir geriye düştünüz.
Evet evet biraz.
Bu biraz şok etkisi yarattı sizde herhalde ama hemen toparlandınız.
Aynen. Hem çok etkisi yarattı hem de birkaç e, eksiğimiz vardı. Yani şöyle hani biz kenardan da destek bekleyen bir takımız.
Hı hı.
Hani kenardan da oyuncularımız gelecek. Hani biz oraya ona göre bir takım kurduk.
Evet.
Ee, işleri çıktı arkadaşlarımız gelemedi ama hani böyle bir baskıyla beklemiyorduk. Hani bizim amacımız her maçta önde baskı yapıp direkt skora etki etmek ama sağ olsun Ataşehir F K takım oyuncuları onlar bize çok baskıyı yaptı. dört bir bir geriye düştük ama maçı bırakmadık. Hiçbir şekilde bırakmayız. Ee, sadece biraz bir rehavet oldu. Ardından maçı toparlayıp skoru elde edince üç puan avant ekip olduk.
Evet, gerçekten e, şu anda üçte üç ile gidiyorsunuz. E, Rotasızlar F K'nın tabii ki hedefi her zaman şampiyonluktur ama e, hani hemen bu sezon Göztepe birinci ligde mi yer almak istiyorsunuz? Ona göre mi bir takım planlaması yaptınız acaba?
Ya şöyle biz e, Açık ve net söyleyeyim hocam. Hani biz Göztepe'yi ilk başta bilmiyorduk. Fikirtepe olarak düşünmüştük.
Hı hı.
Sonradan herhalde Göztepe lokasyonunu fark ettik.
Evet.
Bizim haberimiz yoktu. Ee, bizim hedefimiz birincilik. Direkt birinci lige çıkmak.
Hı hı.
Ee, ona göre takım kuruldu. Abilerimiz, kaptanımız, başkanımız hepsiyle görüşüldü. Bu oyuncular bunlar bu şekilde başkanım, hocam, abim ne dersiniz? Ee, yapalım mı? Yapalım dediler.
Hı hı.
Ee, hedefimiz birinci lig direkt. Ee, inşallah önümüzdeki sezon birinci ligde e, orada adımızı duyuracağız. Bu sene ikinci ligdeyiz. E, rotasızları zaten hocam sen de biliyorsun. E, Ümraniye ikinci ligden çıktık. Ardından birinci ligde şampiyon olduk.
Evet.
Ee, inşallah buradaki hedeflerimizden biri de Göztepe'de ilki gerçekleştirip ikinci ligden çıkıp hemen ardından birinci ligde şampiyon olmak istiyoruz inşallah.
Evet, gerçekten Ümraniye Ligimizde bir ilki gerçekleştirdiniz. Önce ikinci lig şampiyonluğu, ardından birinci lig şampiyonluğu ve Türkiye şampiyonasında da çok önemli bir performans sergilediniz. Öncesinde yapmış olduğumuz mini halı saha turnuvasına katılıp yedi maç oynayıp ardından şampiyonaya katılıp peş peşe maçlar oynayıp yanlış değilsem çeyrek finalde elendiniz, değil mi?
Aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen. Çeyrek finalde elendik.
E, ve yine
Yarı final de olabilir, bilmiyorum hocam.
ben, ben, <laughs> ben çeyrek final gibi hatırlıyorum. Yine bir yine bir penaltı vakasıydı sanki, değil mi?
Ben de öyle hatırlıyorum.
<laughs>
Evet, yani bizim penaltılarda bir şanssızlığımız var.
Yani bu sene acaba rotasızlar penaltılara hazırlık yapıyorlar mı? Penaltı çalışıyor musunuz? Onu merak ediyorum.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, e, penaltılarda artık herkes kendinden emin gidiyor.
<laughs> Evet.
Hiçbir sıkıntı yok. Hani takımda en çok korkulan kişi bendim ama ben attım şu ana kadar.
Evet.
Hiçbir süre vermedim.
Doğru. Doğru.
Ee, inşallah bu sene hani hedefimiz penaltıları götürmemek.
<laughs>
Penaltıları götürmeden ya yenelim ya yenilelim ama penaltılara gitmesin.
Pekala. Ee, şu anda çok güzel gidiyorsunuz. Göztepe ikinci ligde üçte üç yaptınız. Çok da gol atıyorsunuz. Ligin en çok gol atan takımlarından birisiniz. E, hatta birisiniz. E, birinci sıradasınız. otuz gol attınız. En yakın rakibiniz Ulutürk yirmi gol atmış. Yani arada bir on gollük bir fark var. Çok gol atan bir takımsınız. Bu hafta da ligin üçüncü sırasında yedi puanda bulunan Navel F C ile karşılaşacaksınız. Bu maçla ilgili de görüşlerini rica ederim. Navel'e karşı nasıl bir e, maç bekliyorsun?
Yani şöyle, Navel'de ligin üçüncü sırasında ilk üçte olan bir takım. Hani ilk üç hafta, ya ilk haftalar ligin tüm her şeyini ortaya çıkartıyor zaten. Hani ilk haftalar oynanan maçlar, ekipler, herkes kendini gösterme çabasında. Biz de rakibimize saygı duyuyoruz. E, maçı çıkacağız. E, aynı ciddiyetle, hiçbir rağbet göstermeden elimizden gelen oyunu oynayıp skor almaya çalışacağız. Hani burada hiç kimse yanlış anlamasın. Hani yenebiliriz de yenilebiliriz de ama elimizden geldiğince skoru alıp e, rahat bir oyun oynamak istiyoruz. Çünkü e, maç futbol bu, her an dönebilir. E, siz de gördünüz hocam. E, geçen sene işte playoff'larda Üsküdar Gücü maçı üç farktan dönüp son saniye gol atıp Türk işte, tur atladık, finale kaldık.
Evet, doğru söylüyorsun.
E, futbol hani hiçbir şekilde bırakmayacağız. Hani açabildiğimiz kadar farkı açıp rahat maç çıkartmak istiyoruz.
Rakibimizi çok iyi bilmiyorum, yalan yok. Hani onlar da belki bizi bilmiyordur çok iyi bir şekilde.
Hı hı.
Futbol bu. Bir saat boyunca oynayacağız. Skoru alabildiğimiz kadar alıp puan almak istiyoruz.
Pekala, bizi kırmayıp yayına katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Ee, son, son olarak son olarak Ümraniye birinci Lig'de mücadele eden Rotasızlar takımına ne söylemek istersin?
Ben teşekkür ederim hocam aradığınız için.
Bu hafta Anadolu Yıldızlarına mağlup oldular. Ee, önemli bir mücadeleydi. Ee, sensiz çok başarılı olamıyorlar mı acaba? <laughs>
Ya şöyle, <laughs> evet hocam, e, bizim e, Rotasızlar takımımız cidden oradaki takımımız çok kaliteli bir takım. E, ligdeki takımlar da çok iyi takımlar. Ama hani her maçı kazanacağız diye bir şart yok. Bu bize bir ders oldu. E, bu tür mağlubiyetlerden e, dersler çıkartıp neleri daha iyi yapabiliriz diye düşüneceğiz. E, kaçırdığımız pozisyonlar oldu. E, Anadolu'da da iyi oynadı. Güzel bir maç çıkardılar. Yani şimdi birincilik biraz daha ateşlendi artık orada. E, tüm takımlar iyi, tüm maçlar ciddi. Hani hiçbir rahat maç yok. E, farklı bir hava var orada.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki maçların hepsini kazanıp abilerimizle beraber zaten Göztepe'den çıkıp oraya geliyoruz. Hep arkalarındayız. Ee, inanıyorum bu yolun sonunda yeni bir şampiyonluk göreceğimize. Hatta sezon sonu inşallah çifte kupa kazanmak istiyoruz.
Evet.
Ee, kaza, hocam öyle bir şey olursa kupa törenini birlikte yapmak istiyoruz.
<laughs> E, Kupa törenlerinde inşallah birlikte oluruz.
<laughs>
Bütün takımlarımızla da birlikte olduğumuz gibi sizinle de birlikte oluruz. Bir <laughs>
Tamam hocam o zaman. Birlikte yani olur da öyle bir şeyimiz olursa çifte kupayı aynı anda kaldırmak istiyoruz.
Tamam, problem yok. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, benim de çok çok sevdiğim, çok samimi olduğum oyunculardan birisin.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, kişiliğini, karakterini de çok beğendiğim bir oyuncusun.
Sağ olun hocam.
Ee, gerçekten e, tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Rotasızlar F K takımı olarak da başarılar diliyoruz. Göztepe ikinci Lig'de inşallah istediğiniz yerde bitirirsiniz. Ee, önümüzdeki haftalarda yine tekrar e, bu tür konularla ligle ilgili görüşlerinizi almak için tekrar bağlanırız.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim hocam. Göztepe ikinci Lig'deki tüm takımlara başarılar diyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kal, eyvallah. Evet, Göztepe ikinci Lig'de mücadele eden Rotasızlar F K takımı oyuncularından Mahir Genç'i konuk aldık. Onunla biraz sohbet ettik. Şimdi Göztepe birinci Lig takımlarından, takım kaptanlarından e, Paris Mahallesi F C takım kaptanı Ebrar Çalışkan'a bağlanacağız. Onlar da bu hafta çok önemli bir galibiyete imza attılar. E, uzun süre altı kişi kaldıkları oyunda rakiplerini mağlup etmeyi başardılar. Şimdi Ebrar Çalışkan'a bağlanacağız ve bu hafta neler yaşandı onu kendi ağzından dinleyeceğiz. Bakalım nasıl bir performans geçirmiş. Paris Mahallesi F C kaptanı Ebrar Çalışkan program konuğumuz. Kaptan merhabalar, nasılsın?
Merhabalar Golden League ailesi. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Bu hafta çok önemli bir galibiyete imza attınız. E, hepimiz izlerken de şaşırdığımız bir galibiyette aynı zamanda. Maçın yirmi ikinci dakikasında kaleciniz kırmızı kartla oyun dışı kaldı.
Evet.
Uzun süre sıfır sıfır giden mücadelede önce bir sıfır ardından iki sıfır son dakikalarda attığınız golle iki sıfır galip geldiniz. Başa bela gibi aslında gol yollarında çok etkili bir takıma karşı e, Çanakkale geçilmez oynadınız diyebiliriz ama e, yine de birçok gol pozisyonuna da girdiniz aslında eksik kaldığınız sürede de. Biraz maçla ilgili görüşlerini rica edelim.
Öncelikle merhabalar. İyi çalışmalar herkese. Ee, şöyle diyeyim. Güzel bir maçtı başa belayla oynadığımız karşılaşma. Ee, ilk yarı hani yedi yedi oynadığımız süreçlerde pozisyonlar buluyorduk dediğiniz gibi. Ee, kaçırdık.
Evet.
Ona keza e, başa bela e, takımı da çok kaçırdı. Fakat e, sanırım kırmızı kart biraz onlara karşı sürprizi diyebilirim. Yani ters tepti. Bu biraz da yani psikolojik bir savaş gibi oldu aslında.
Hı hı.
yirmi ikinci dakikadan sonra, kırmızı karttan sonra. Ee, onlar hani gol atma zorundalığı hissettiler.
Evet.
Fakat artık e, tecrübesizlik mi diyeceğim ama gerçi tecrübeli e, arkadaşlar da var. Hani sürekli bu liglerde top koşturmuş arkadaşlar da vardı ama biraz stres yaptılar. Açıkçası biraz da şanssızlardı. Ee, biz gerekeni yaptık. Çok iyi defans yaptık.
Hı hı.
Zaten e, defans bloğumuz e, gayet iyi, gayet sağlam. Ona keza e, kalecimiz de çok iyiydi. E, yerine geçen, e, Eray'ın yerine geçen abisi Koray. Kendisi her yerde, her koşulda oynayabiliyor. O da çok iyiydi. E, dediğim gibi, dediğiniz gibi hatta biraz Çanakkale geçirme stili oldu. E, iki tane pozisyon bulduk zaten ikinci yarıda.
Evet.
Bir tane daha var, üç tane totalde pozisyon bulduk. İkisini de gole çevirdik. Zaten onlar atamıyorlardı golü sıfır sıfır iken.
Hı hı.
E, bir türlü başaramıyorlardı. Biz de atınca, yani birinci golü atınca onlar iyice moralmen çöktü. E, kazandık. Tecrübemizle kazandık, öyle söyleyeyim.
Evet.
Artık önümüzdeki maçlar neyi gösterir bilmiyorum. Yani altı kişiyken artık ne yapmamız gerektiğini biliyoruz.
<laughs> Çok...
Artık başa belaya kalmış. Onların ne yapması gerektiğini öğrenmesi lazım bence.
Şimdi e, şu, şöyle, izlerken şöyle, izlerken şöyle bir duyguya kapıldım.
Karşı takım bilinmiş bilmiyorum. Evet.
Ben bir Beşiktaş taraftarı olarak genellikle e, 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 evet Beşiktaşlılar genellikle rakipleri on kişi kaldığında mutlaka mağlup oluyorlar.
Ya ben de Beşiktaşlıyım bu arada, evet.
<laughs> Öyle, öyle bir öyle bir sıkıntımız var. İzlerken dedim Allah Allah aynı şey mi olacak acaba dedim.
Aynen aynen. Değil mi? Tamamıyla aslında biraz psikolojik yani onlar atamı, atamadıkları her dakika gardları geri düştü. Hani e, biz de yani biraz standartın yani üzerinde oynamamız zorunda kaldı. Üzerinde oynamamız gerekti.
Evet.
Yani bayağı koştuk. Hani e, ön üçlü biraz da biz geride ikiyle, ikili Ferhat'la kaldık.
Hı hı.
Yani ön üçlü yani inanılmaz derecede koştu. Biz biraz daha hani alanda e, kaldık. Alanı koruduk. E, galibiyeti aldık. Hani e, gol de yemedik. <laughs> Şimdi ilk tarafı.
Bir de bir de şöyle şöyle bir durum var.
Altı kişi.
Şimdi e, e, aslında çok önemli bir golcüsü de var. Barış Örnek gibi bir oyuncusu üç maçta sekiz gol, yani iki maçta sekiz gol atmış bir oyuncu.
Evet. Aya, evet. Daha,
Bu, bu maçta atamadı.
evet.
Yani çok fazla golcü de bir takım. E, takım istatistiklerinde de on iki gol atmış bir takımın e, altı kişi kalmanıza rağmen gol bulamamış olması birazcık aslında e, hani biraz motivasyon kaybı, e, altı kişi kalmanızın vermiş olduğu rehavet de olabilir e, ve defans defans hattındaki aynen defans hattındaki başarınız da önemli ama şöyle bir durum var.
Yani evet. Aynen. Yani biraz psikolojik.
Şimdi Çakır kardeşler değil mi bunlar? E, Eray Çakır, Koray Çakır.
Evet. Eray ile Koray, evet.
Yani genlerde aile genlerinde bir kalecilik var galiba.
Kaleci, kalecimiz.
Çünkü Koray Çakır muazzam bir top ortaya koy-, oyun ortaya koydu.
Aynen öyle. Evet. Evet. Evet.
E, ve hat, hatta haftanın yedisine de kaleci olarak girdi bu hafta.
Kaleci başlıyor kendisi.
<laughs> Çok önemli bir performans ortaya koydu.
Aynen öyle.
Ben maçı izlerken de Eray'ı e, oyun alanın dışında arkasında gördüm Koray'ı. Yani aslında Eray ile Koray beraber kale, kaledeydiler maç boyunca.
Aynen öyle. Doğrudur. Evet. Ya o kenardan motivasyonu iyi yaptı sağ olsun.
Ee, öyle bir
Evet.
aynen yani <laughs> aynen yani oyuna, oyundan atıldı ama hala oyunda gibi e, kardeşine yardımcı oldu ve gerçekten müthiş bir performans ortaya koydular.
Kırmızıyı gördü ama yani <laughs> kenardan bizi hiç yalnız bıraktı sağ olsun.
E, kaleci bakımından hani bundan sonra önümüzdeki haftalarda Koray mı kalede olacak, Eray mı kalede olacak?
Aynen öyle.
Böyle bir planlama yaptınız mı acaba?
Ya bilmiyorum yani Eray, Eren gelemediği maçlarda Koray'ı düşünüyoruz kalede.
<laughs> Yani bence direkt Koray'ı düşünseniz daha iyi olabilir belki.
<laughs> Açıkçası. Yani evet, bizim bir kalecimiz daha var ama.
<laughs> Öyle mi?
Ee, onu da hakkını yememek lazım. Evet, o da ilerleyen süreçlerde, ilerleyen maçlarda gelecek. Şimdi sakat.
Hı hı.
Çok iyi bir kaleci. Yani e, Golden League'e yakışır. Yani bizim takıma yakışır.
Hı hı.
E, her zaman bizim de kaleci, kalemizi koruyabilecek e, derecede çok güzel, çok iyi bir, iyi kalpli bir kardeşimiz var kalede.
Hı hı.
Genç bir arkadaşımız. O da gelecek ilerleyen maçlarda onu da göreceksiniz zaten.
Bu arada üç haftayı geride bıraktık. üç haftada az gol atmanıza rağmen, yani on bir gol atıp yedi gol yemenize rağmen dokuz puanla üçüncü sıradasınız. Yani ilk üç içerisinde Los ve Papazlar'la aynı puandasınız. Bunu neye bağlıyorsunuz? Hani hem az atıyorsunuz hem az yiyorsunuz ve üç maçtan da galip ayrılmayı başardınız.
Yani aslında yani tamamıyla şey e, ne derler? Tamamıyla defansif yönüm.
Hı hı.
Hani oynayan birçok oyuncu zaten yedi kişi, altı kişi şeyde sahada oynuyor. Ee, onun yüzde yetmişi, yüzde sekseni defansif oyuncular. Öyle söyleyeyim. Hani e, defansa önem veriyoruz.
Evet.
Yani aslında e, İşte felsefe şeye göre değişiyor, ne derler. Takım kadrosuna göre değişiyor.
Hı hı.
Bu üç haftaki felsefemiz buydu. Hani e, önce defansımızı yapalım. Sağlam başlayalım oyuna. Ondan sonra e, kopartırız e, şeyinde, düşüncesinde. Fakat e, yani gol yollarında biraz sıkıntı yaşıyoruz, doğru. E, çünkü hani eksiklerimiz daha var. Hala hani cumartesi günleri e, maç yapma konusunda